Ulaşım olarak hani çok büyük bir kampüs ama ulaşımı kolay. Yürüyebilerek, merdivenlerle.
Merdivenlerle, kaldırımla. <laughs> Asfalt. Emre, Didem, Ebrar, Fatma, Unistart'a hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Okulun sosyal imkanları sizce yeterli mi?
Hayır, çok kesin bir şekilde hayır diyebilirim buna.
2016'dan öncesiyle alakalı çok güzel şeyler duymuştum. Yani hem bahar şenlikleriyle hem de aynı zamanda okuldaki kulüplerin etkinliklerine öğretmenlerin, hocaların işte müdahale etmemesine kadar gerçekten çok güzel şeyler duyuyorduk. Ama daha sonrasında pek bir şey göremedik açıkçası.
Bence yeterli değil. Çünkü aslında coğrafi konumu açısından falan ya da bulunduğu kampüsün alanı açısından çok her şeyi yapmaya müsait bir kampüs. Umuttepe'den bahsediyorum. Ama bu konuda okul çok çok yetersiz. Hatta ben 4 yıl okudum ve sadece 1 yıl bahar şenliği görebildik. O da yani Twitter'da böyle ayağa kalktık, böyle TT şeyleri falan başlattık. Bahar şenliği, bahar şenliği diye yıllardır yapılmıyordu. Sadece 2019'da yapıldı. Bu konuda çok çok eksik.
Bence yetersiz. Niye yetersiz? İçeri yeni açılan birkaç tane kafemiz var ama onun dışında herhangi bir bahar şenliği ya da okulun düzenlediği bir etkinlik maalesef yok. Bir tane oldu ben okula gittim gideli. O da yağmura falan denk geldi. Sonra bir daha devamı da gelmedi. Diğer okullara kıyasla bu yönden çok zayıf. Okul kulüpleri yeterli. Tamamen katılan öğrenciye bağlı. Mesela bizim makine mühendisliği kulübümüz çok aktif çalışıyor. Onun dışında işletme kulübü var çok aktif. Onun dışında halk oyunları kulübü var, tiyatro kulübü var. Ama bu biraz tamamen gelen öğrenciye bağlı. Ama o kulüpler çalışıyor.
Aslında etkin olan kulüpler var ama diğer üniversitelere kıyasla çok az.
Şehir halkının öğrencilere tutumu nasıl?
Burada size denk gelen, eğer yani ev tutmak isterseniz size denk gelen ev sahibi gerçekten iyi bir insan da olabiliyor. Normal bir insan da olabiliyor. Ya da sizi böyle direkt işte bu öğrenci bunu sömürmeliyim kafasıyla da size yaklaşabiliyor sonuçta. Ama onun dışında da insanların gerçekten öğrencileri böyle ittiğini ben açıkçası görmedim.
Aslında genel olarak Kocaeli için daha kapalı bir toplum denebilir. Halkı biraz daha böyle anneanneler, babaanneler kafasında hayatı yaşayan insanlar. Yeri geldiğinde Özellikle kira fiyatı falan olarak öğrencinin etinden sütünden yararlanıyorlar. Ama onun dışında da biraz da Kocaeli'nin ilçeden ilçeye de bu durumun değiştiğini düşünüyorum ama genel olarak iyi yani, biz bir şey yaşamıyorduk. Öyle aklıma gelen, böyle yolda yürürken falan yaşadığım bir problem yok. Genel olarak halk iyi ama her çeşitte var.
Şehir halkının tutumu genel olarak iyi diyemem. Niye? Kirayı çok fazla abartıyorlar. Ya da öğrenci olduğumuz için direkt şey gözüyle hani zaten 3 kişi kalacaklar. 600 liralık ev oluyor 1000 lira, 1200 liralara dayanıyor. İyi insanlar yok mu? Var ama ne yazık ki genel olarak öğrenciye karşı tutumları kötü.
Genel olarak ben Kocaeli'ye gitmeden önce de böyle bir algı vardı. Kocaeli tutucu bir şehir diye. Ve ben açıkçası kişisel olarak hiçbir sorun yaşamadım şehirde. Yani 5 yıl orada yaşadım. 5 yıl boyunca hiçbir sorun yaşamadım esnafla ya da herhangi işte şoförle falan. Ama genel olarak bir tutuculuk vardı ve haberlerden duyduğum kadarıyla mağdur olan bazı kişiler var tabii ki. Öğrenciler açısından diyorum, hani kız erkek ilişkilerine samimi bakmayan, işte olumlu bakmayan tipler var. Her şehirde olduğu gibi orada da var. Ancak ben bireysel olarak bir sorun yaşamadım. Gayet yardımsever ve misafirperver kişilerle karşılaştım.
Okulun yurt dışı imkanları nasıl?
Birçok okulda olduğu gibi bizim okulda da Erasmus seçeneği vardı. Tabii ki bunun için de bir sınava giriyordunuz ve kontenjan çok çok azdı. Benim bölümüm sadece İspanya'ya gönderiyordu mesela. O da 2 kişilik bir kontenjanı vardı.
Bölüme göre değişmekle beraber Erasmus anlaşması var. Farabi yapıyor. Erasmus'ta bizim bölüm geçen sene 12 kişi gönderiyordu. Diğer bölümlerden de hiç göndermese bile mesela bir kişi iki kişi illaki gönderiliyor.
Bu aslında benim bölümümdeki, yani İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümündeki öğrencilerin kanayan yarası. Çünkü bizim bölümde sadece yılda 2 ya da 3 kişi gönderiyorlar ve bu cidden çok düşük bir oran. Çünkü İngilizce seviyesi zaten sınıfta mesela 87-100 kişi varsa bir bölüm, bir grupta hepsinin İngilizce seviyesi yüksek ve sadece senede 2 ya da 3 kişi gidiyor. Bu çok düşük bir oran. Bizim bölümde genelde öğrenciler kendi imkanlarıyla yurt dışına çıkmaya çalışıyorlar. Ben dahi birçok arkadaşım böyle yaptık. Ama diğer bölümlerde mesela Uluslararası İlişkiler bölümünde bu durumun daha iyi olduğunu duydum. Ancak İngiliz Dili ve Edebiyatı için konuşursam maalesef çok kötü.
Kampüs ortamı nasıl? 10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 7 veririm. Büyüklük olarak güzel. Ulaşım olarak hani çok büyük bir kampüs ama ulaşımı kolay. Ama çok fazla bir köpek sorunumuz var. Özellikle ikinci öğretim öğrencileri için gece geç saatlerde. Ya da sürekli her yere girmeleri, yemekhaneye, restoranlara kadar. Bu biraz olumsuz bir yönü ama genel olarak güzel. Bir de çok soğuk. Hani biraz daha kontrollü bakılabilir bence.
10 üzerinden 7,5-8 verebilirim. Çünkü havası güzel olduğu zaman, hava açık olduğu zaman fazlasıyla yukarıda bir kampüsümüz olduğu için bizim, yani rakım olarak yukarıda.
Dolayısıyla hava gerçekten çok güzel oluyor. Hava aynı zamanda temiz de oluyor ve insanlar da neşeli oluyorlar.
10 üzerinden kaç vereyim? Düşünüyorum. 9 vereyim. Bir tane de kalsın. <laughs>
Ben üniversite tercihleri yaparken Umuttepe Kampüsü'nü özellikle araştırmıştım. Umuttepe Kampüsü ana kampüsü ve gerçekten büyük, güzel bir kampüs. Hele bahar şenlikleri olduğunda ya da böyle küçük sosyal aktiviteler yapıldığında gerçekten eğlenceli bir yere dönüşebiliyor. Ben 10 üzerinden 6 ya da 7 verirdim. Diğer puanları sosyal olmamasından kırıyorum sadece.
Okulun en iyi ve en kötü yanı sizce nedir?
En iyi yanı sanırım okulda görebileceğiniz kar manzaraları olabilir. En kötü kısmı ise şunu söyleyebilirim. Çok iyi bir okul olabilecekken, yani bunun potansiyeline sahipken kaynaklarını sadece belli bir fakülte bazında harcaması diğer öğrencileri okula karşı küstürüyor.
En iyi yanı bence şehir merkezine kısmen yakın olması. En kötü yanı da geçme notu çok yüksek.
En kötü yanı geçme notunun 65 olması. İyi yönlerini düşününce de bence Kocaeli'de okumanın en avantajlı yönü İstanbul'a yakın olması.
En kötü yanından başlayayım. Az önce de söylediğim gibi sosyal, uluslararası bağlantıların az olması ve sosyal olmaması bence en önemli yanı bu.
Neden bu okulu tercih ettiniz? Pişman mısınız?
Hiçbir şekilde pişman değilim. Evet, sosyal değildi ya da bize yurt dışı imkanı sağlamadı ama ben gerçekten çok güzel vakit geçirdim ve aldığım eğitimin iyi bir eğitim olduğunu düşünüyorum. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü açısından diyorum. Gerçekten öğretmenlerimiz çok iyilerdi. Yani öğretim üyelerimiz diyeyim buna. Öğretim üyelerimiz çok iyilerdi. Onlar da çok iyi yerlerden mezun olmuş ve kendilerini geliştirmiş kişiler. Neden tercih ettim? Açıkçası ben biraz başarı sıralamamı baz aldım.
Hiç pişman değilim Kocaeli tercih ettiğimi. Birincisi İstanbul'da oturduğum için hani hem eve yakın olsun ama çok da yakın olmasın. Bir de mühendislik açısından da makine mühendisliği bölümü eski bir köklü bir bölüm tabii. Hocaları falan da iyi dediler.
Radyo televizyon okumak istediğim için hep şöyle düşündüm tercihlerimi yaparken. Bu sektörün kalbi İstanbul. O yüzden İstanbul dışına çıkmamam gerekiyor diye düşünerek puanım da iyiydi nispeten. Ve hep İstanbul'daki okulları yazdım yazdım rehber öğretmenimle birlikte. Sonra toplamda 9 tane tercih oldu. Ben dedim ki aman dedim 10'a tamamlayayım bari Kocaeli'yi yazayım. Ama Kocaeli'nin puanı benim puanımdan bir önceki yıl 50 puan falan daha düşük. Dedim ki 10'a kalmaz zaten, benim puanım iyi. Dedim hadi 10'a tamamlansın, Kocaeli olsun. Öylesine yazdım. Tercihler bir açıklandı, Kocaeli. Ben o kadar şok olmuştum ki yani öğretmenlerim falan da çok şaşırdı. O yıl bir anda puanlar, sıralamalar falan uçtu. Olmadı yani istediğim yer İstanbul'daki.
Açıkta kalacağım. 401 puanla 30.000 sıralamayla açıkta kalacaktım. Şaka gibi. Yedekten Allah bile nereye girecektim yani. Ama her şey kader kısmet işi. Buna da çok inandım yani bu olaydan sonra. Ve o gün Kocaeli'yi kazandım açıklandı ve o günden bugüne dek bir kere bile keşke demedim. Hep iyi ki dedim.
Neden Kocaeli Üniversitesi'ndeyim? Öncelikle iyi bir hukuk eğitimi almak istedim. Temel hukuk eğitimini bana iyi verebilecek disiplinli bir okul tercih etmek istedim. Devlet okulu olmasına özellikle özen gösterdim. Çünkü benim beklentim de bu yöndeydi. Hani ciddi bir kurumda ciddi bir eğitim almaktı. Kocaeli Üniversitesi de Türkiye'de en azından ilk 5'te olmasa bile gerçekten ilk 5'i zorlayabilecek potansiyele sahip. Gerçekten iyi avukatlar, iyi hakimler, iyi savcılar, iyi akademisyenler çıkarmış bir hukuk fakültesine sahip. Benim tercih etmemdeki en büyük kısım aslında buydu.
İngilizce eğitimi sizce nasıl?
Hazırlık eğitimi alan biri olarak söylüyorum, almayın. Çünkü yani tamam, belki hiç İngilizce bilmeyen birine bir şeyler katıyor olabilir ama gerçekten eğer lisede iyi bir lisede okuyorsanız, biraz İngilizce temeliniz varsa size çok bir şey katacağını düşünmüyorum.
Ben bölüm hazırlığını okudum ve iyi bir eğitim aldım bölüm hazırlığında da. Ancak diğer hazırlıktaki öğrencilerin iyi bir eğitim aldığını ben düşünmüyorum. Çünkü yurt arkadaşlarım mesela İngilizce ödevlerini bana yaptırıyorlardı. Bir şey öğrenmiyorlardı ya da bu çok takip edilmiyordu ya da bilmiyorum. İyi bir eğitim aldıklarını düşünmüyorum hazırlıkta da. Genel olarak ben çok beğenmiyorum.
Okuyan arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla biraz daha temel şeyleri öğreten, çok da böyle hazırlığı bitirdikten sonra ben işte dışarı çıkıp yabancı ülkeye gidip rahatlıkla kendimi ifade edebilirim derecesinde bir eğitim yok.
Okulun öğrenci profilini beğeniyor musunuz?
Hani biraz daha çevresinin ne olduğunu böyle fark eden ve böyle müdahale eden insanların olduğu bir okul değil açıkçası bana göre. Bizim fakültemizde de aynı şekilde geçerli. Hani belli bir kabul görmüşlük çerçevesinde bu da böyle gidiyor, ne yapalım biz de bir yerinden tutalım deyip böyle hani daha iyisini tartışmak yerine ya da üretmeye çalışmak yerine zaten hani ya biz bu riski almayalım, hani işte azıcık aşım kaygısız başım, kaygısız başım gibisinden böyle bir yaklaşım var öğrencilerin.
Fakülteden fakülteye değişiyor yani.
Yani benim her yerden arkadaş edindiğim oldu yani doğu, batı, kuzey, güney. Çok fazla portfolyosu genişti. Onu söyleyebilirim.
Okulun ulaşım ve barınma imkanları nasıl?
Aslında gayet iyi. Ulaşım şöyle, kampüsümüz şimdi bunu bilsin öğrenciler. Merkezde 25-30 dakikalık bir mesafede yukarıda, yani tepede adından anlaşılacağı üzere bir tepeye kurulmuş depremden sonra, 99 depreminden sonra. O yüzden mesafe biraz merkeze uzak, 25-30 dakika sürüyor. Ancak 5 dakikada bir merkezden kalkan ya da diğer ilçelerden kalkan ulaşım araçları var. Rahat ulaşım sağlanabiliyor.
Ama barınma konusunda çok pahalı. Yurtlar pahalı, evler daha da pahalı.
Yani güzel böyle, hani İzmit'te deprem bölgesi olduğu için oturulabilir bir ev istiyorsanız 2+1'ler şu an 1000 liradan falan başlıyor.
Ben neredeyse bir gün içerisinde bir tane KYK yurdu buldum ve oraya yerleştim. Ve yerleştiğim oda şöyleydi. Yeni yapılan bir KYK'ydı. Bir tane yatak odamız vardı. Bir tane çalışma odamız vardı. Ayrı banyomuz vardı. Girişte ayrı holümüz vardı. Ve bunların aralarında, bazılarının aralarında kapıda olduğu için neredeyse böyle iki odalı bir ev gibiydi. Ve 6. katta olduğumuz için de <laughs> pencereden çıkabileceğimiz bir terasımız bile vardı açıkçası. Ve çok çok cüzi bir miktarda neredeyse iki öğün yemekli bir biçimde biz buna sahiptik.
Ulaşımı bence kolay. Çarşıdan 20 dakikaya okula ulaşabileceğiniz birçok otobüs. Barınma olarak okulun içinde ve çok yakınında Umuttepe bölgesinde bulunan öğrenci yurtları çok fazla. Özellikle kızlar için. Erkeklerde birkaç tane var. KYK'lar diğer okullara göre çok iyi. Hele mesela benim kaldığım yurt çok iyiydi. Bayağı 2 kişilik otel odası gibi bir yerdi. Yemekleri hakkında aynı şey diyemem. Yemekler kötüydü ama barınma imkanı eğer yurtta kalacaksanız mutlaka çıkar. Yani açıkta kalma ihtimaliniz çok az.
Kocaeli Üniversitesi'nde okumak akademik anlamda zor mu?
Benim bölümüm gereği uygulama çok önemli. Yani benim elime kamera vermeniz gerekiyor. Benim elime bilgisayar vermeniz gerekiyor ki ben bir şeyler çekebileyim. İşimi dökebileyim. Ama teorik bilgi çok fazlaydı bizim bölümde. Yani gereğinden çoktu. Ben 4 yıl boyunca sadece bir kere kurgu, bir kere de stüdyo dersi aldım ve bu bana hiçbir şey katmadı. Teorik bilgiler de yani yapabilecek hiçbir şey yok. Biraz gerçekçi olacağım. Sınavdan önce ezberleyip sınavdan sonra unutma niteliğinde olan şeylerdi. Yani ben şu an çalışıyorsam, eğer bir iş, bir çekime gidebiliyorsam aslında tamamen iş tecrübelerimle ilgili.
Bizim bölümümüz zordu. İngiliz Dili ve Edebiyatı olarak zordu. Gerçekten akademik anlamda ben zorlanmıştım.
Zor. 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 Niye zor? Şimdiye kadar 65 vardı geçme notu. Büyük sıkıntı. Yani bir dersten 65 alıyorsam zaten 70 de alırım, 80 de alırım.
Akademik anlamda zor. Çünkü geçen seneye kadar 65 puan geçme notumuz vardı. Ve 65 dörtlü sistem üzerinden 2'ye tekabül ediyor. Yani siz 100 üzerinden 65 aldığınızda 2.00 gibi bir notunuz oluyor ki 2.2 olması gerekirken. Bu sizin bir defa ortalamanızı zaten olduğundan daha düşük gösterdiği için daha çok çaba sarf edip o 2.2'leri 2.5'lere bile almaya çalışıyorsunuz.
Benim sorularım bu kadardı. Cevapların için teşekkür ediyorum. Zahmet ettin geldin. Ayaklarınıza sağlık. Kıyamet kopabilir. Güzel.